Sahnenin yeri müthiş.
Beğendin mi gerçekten?
Çok beğendim. Ben de bir gün çalarım burada.
Oğlum biz senin kaşeni ödeyemeyiz ki. Şaka yapmıyorum.
Buluruz bir yolunu.
Ben de katılabilir miyim?
Elbette katılabilirsin. Geldin zaten. Sizi tanıştırayım. Yeğenim Ali. Ortağım Levent.
Ali.
Sen Ali misin?
Ali'yim.
Annene ne kadar benziyorsun. Gözlerini ondan almışsın.
Annem?
Levent eskiden babanla çalışmış.
Annemi tanıyorsunuz yani.
Ee, uzaktan, uzaktan. Ee, ben giderken sana hamileydi galiba.
O sizi tanıyor mu?
Yok yok sanmam, sanmam. Hani böyle ortalıkta dolaşan, sağa sola koşturan, kimsenin adını bilmediği adamlar vardır ya. İşte ben onlardandım.
Hmm. Annem fil hafızalıdır. Hatırlar.
Belki de.
Levent de İstanbul'a taşınacak. Hatta annenin evinin çok yakınına gelecek.
Öyle mi?
Aha.
Evet evet. Komşu oluyoruz yani. E, iyi, daha sık görüşürüz.
Ben arada sırada kalıyorum.
Ha, öyle mi? E, neden?
Haluk'la Sevilay boşanmışlardı.
Pot kırdım yani. Pardon.
<laughs> Önemi yok. Zaten gizli bir şey değil.
Ali. Güzel isimdir. Benim de oğlum olsa adını Ali koyardım.
Eyvallah. Ben kaçıyorum amca.
Tamam geçireyim ben de seni.
Hadi gel.
Kapıya kadar. Geliyorum ben şimdi.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir yüzüm güneşe baksa. Bir yanıma.